Arasında fark vardır.
Evet, açabiliriz.
Konuş Gözde biraz.
Apple kulaklığımızı açıyoruz. Konuşmak bu kadar. <laughs>
Sesi duydun mu? Açma sesini.
Bak. Osman Bey yapsın benim yerime tanım. Ben hiç beceremem.
Yap. Yap yap hadi.
Bak. Kullanım kılavuzu çıkıyor. O. Kullanma talimatları. İnsanların hiç kullanmadığı kullanma kılavuzları. Her dilde. Evet. Kabı bakalım. Yorumlarda bazı kulaklık kılıflarının çizik olarak geldiği söylemişlerdi. Bakalım inşallah bunda çizik mizik vesaire yoktur. Yok. Sıfır. Gayet iyi. Eskisinde tabii ki kablo çıkıyordu. Bunda kablosu da yok. <laughs> Sadece kulaklığın kendisi var.
Hızlı şarj, kablosuz şarj.
Şarj kablosu yok.
Kablosuz şarj.
Başlık da yok. Kablosuz şarj var mı bunun?
Özelliği var mı? İşte sen söyleyeceğim bunu.
Kablosuz şarj özelliği var diye biliyorum ama şu arka tarafından nerede?
Biz
Senin vardı bir tane. Var mı bakalım. Deniyoruz şimdi. Beraber. Bir onu çeken mıknatıs vesaire yok ama sanki var gibi. Açınca ışığı yanıyor ama şu an
İşte Mustafa vardır şarj.
yanmıyor.
Önce yandı söndü mü?
Kapağı açınca yanıyor. Bakayım bu tarafıyla. Seninkinde kılıf küçükmüş.
Bakıyoruz. Gürültü engelleyicili olan versiyon. Evet.
Bunda var.
Işık yandı mı?
Evet.
Bir rengini denesene bir de.
Normal
Rengini deneyin.
versiyonda temassız şarj yok.
Yok.
Gürültü engelleyicinde var.
Bir de Pro. Pro 2. AirPods Pro 2.
AirPods Pro 2 modelinde. Bir de bunu deneyelim bakalım. Bunda kablosuz şarj şeyi var mı? Seçeneği var mı? Onda da yok. Furkan seninkini hemen tanıdı.
Allah Allah.
Evet.
Yok demek.